İlk önce çok sevinirim. <laughs> Kimlerin oynadığını, kimin yöneteceğini, eser tabii çok önemli. Hemen teksti, özellikle yabancı bir yazarsa, kimin çevirdiği önemli benim için. <laughs> Bazı çevirilere takıntılarım var çünkü. Onun üzerine gidip hemen teksti elde etmek isterim. Genelde de bugüne kadar hep sevdiğim ekiplerin içinde yer aldım. Yine öyle olacağını tahmin ederek hayatıma devam ederim. <laughs> Ya ben böyle hemen oturup ezber yapan insanlardan değilim. Provanın sürecinde role kendimi adapte etme, giyinme süreci içerisinde hareketlerle birlikte oturtma, hepsi birbirini kovalar. Öyle ezberlerim ama özellikle tek başına olabilecek bir monolog olsun, hani onun altından tek başına <laughs> kalkman gerekir. Hani onu zorunlu olarak belki hayatımda birkaç defa evde ezber yapmak durumunda kalmışımdır. Ama böyle evde ezber yapmaktan hiç hoşlanmam. Bak terlemeye başladım. <laughs> Dünyasına güvendiğin yönetmenlerle masa başı tabii ki çok önemli. Eşit mi değil mi? Tabii ki provada ve arkadaşlarımla, sahneyi paylaştığım oyuncu arkadaşlarımla yapacağım şeyler benim için çok daha önemli. Hele bir de seni çok yakından takip eden, her yaptığın işe sadece sana değil, bütün rol arkadaşlarına dikkatle bakan ve gözlemleyen bir yönetmenin de varsa tadından yenmez. <laughs> Prova gerçekten çok güzel bir süreç. Ama çok farklı bir atmosferdi vesaireydi. Bunları masa başında tabii ki halletmek, ona inanmak açısından çok önemli. Oyunculuğun büyük bir parçası bence yaptığın işe inanmak. İnancın yoksa sahnede <laughs> ne yaparsan yap hiçbir şey olamazsın. Tabii ki bir de ekip oyunculuğu. Ekibin aynı anda inanması bir işe. <laughs> Ya ben ikisini de çok seviyorum. Ama böyle çok kısa dönemli provaları gerçekten sevmiyorum. Öyle hani 5 haftada çıkarıyoruz bunu falan. Güzel, tamam. Ama yani biraz daha tadına varalım. Oyun tabii premierden itibaren Başıma da böyle garip bir şeyler gelmedi. Umarım bundan sonra da gelmez. Hep sevdiğim, istediğim işlerin içinde yer aldım. Oynadıkça oynadıkça, demlendikçe nerelere doğru varabildiğini, o sıkışık prova düzeni içerisinde belki gözlemleyemediğin şeyleri oyun sırasında çıkarabildiğini, o küçük mucizelere tanık olmak benim için her zaman çok zevkli olmuştur. İkisi de diyeyim. Ama galiba oyun da. Oyun daha fazla galiba. Başından itibaren şartlarına inanmam gerekiyor. Öyle hani ne bileyim 3. haftasında ben bu role inandım, bana uygun değil. Yani zaten teksti alıp inceleyip neyse işte dönemiydi vesairesiydi, modern miydi değil miydi, sana günümüzün sorunları içerisinde ne durumda ya da nasıl bir bakış açısıyla verilecek, bunların hepsi çok önemli. Bunları yapabilmek için de adım atabilmek için baştan itibaren bunlara inanmak gerekiyor. Ve tabii gerçekten her zaman söylediğim gibi hem yönetmen hem oyuncu hem teknik arkadaşlarının hepsinin aynı coşku içerisinde bir işi paylaşmasına çok bağlı. <laughs> Hiçbir zaman. <laughs> Hiçbir zaman tam olmaz. Bir gün bir gece bir yerini hiç bugüne kadar yapmadığın şekilde iyi yaparsın. Dersin ki yarın da bunu böyle yapman lazım. Ha bak dikkat et. Ertesi gün orası iyi olmaz istediğin gibi. Başka bir yeri daha iyi olur. İşte bunların hepsinin işte o prova döneminin en iyilerinin toplandığı kafanda hep bir kişi vardır. Orası olmadı öyle. İyi yapamadım bak. Ha burada biraz paçayı sıyırdın. Ha burası iyi oldu. Yani hep birisi seninle konuşur, öyle tek başına değilsindir sahnede. Hani diğer oyuncu arkadaşlarının dışında. Seni devamlı <laughs> kontrol eden, kontrol derken kötü anlamda kullanmıyorum. Bugün fena değildi. Hadi iyiydi, iyiydi. Yani bu sonuna kadar, alkışa kadar devam eder. Alkış coşkulu da olsa sen neyi ne kadar iyi yapabildiğinin farkındasındır. O gece kötü olduğunun ya da o gece hiç fena olmadığının farkındasındır. Ya da <laughs> gelen insanların ne kadar falan deyişine, yo ben bugün daha iyiyim dersin içinden. Sadece gülümsersin. Ya da bugün gerçekten kötüydüm diye hissettiğinde harikasın diye gelen insana o kadar inanmamakta fayda var. Unutamadığım anlar var. Unutamadığım oyunlar değil. Hepsi yaşanmış, iyi ki yaşanmış, güzel yerlerdeler. İyi ki o aşamalardan geçmişiz. Unutamadığım Ben şu an unutamadığım ne diye düşünsem, şu an aramızda olmayan o güzel ustalarımızla geçen zamanlarımız benim açımdan çok önemli. Çünkü artık onlar yoklar ve bazı şeyleri senin üstlenmen gerekiyor. O işte <laughs> ağırlık çok kötü geliyor. Onlar daha başka türlü insanlardı. Biz de başka türlü insanlarız. Bizden sonra gelen insanların, daha bizden genç olan insanların bize bakış açıları acaba bizlerin o büyük ustalarımıza bakış açılarıyla aynı mı? Soru işaretlerim var. Ama dinlerdik biz. Biz de söylemeyi biliyoruz. Onların da dinlemelerini arzu ediyorum <laughs> en azından. Bu bir geçiş, yani usta çırak ilişkisi olduğuna inanıyorum. Eğitim alıyoruz fakat sahnede yıllarını vermiş insanları da eğer öyle bir olanağımız varsa, yakından izleme şansımız varsa, aynı sahnede oynama şansımız varsa bunları aklımızda tutmamız lazım ve çok güzel insanlarla, çok güzel oyuncularla karşılaştım. İyi ki o anları kafamda tutuyorum. Çok değerliydiler hepsi. Yani mesela Ayşegül Devrim hepimizin aklındadır. Hep Türkçemizi düzeltirdi. Nasıl söylememiz gerektiğini. Şimdi bakıyorum içimden Ayşegül Devrim çıkmış. <laughs> Ben düzeltmeye çalışıyorum. <laughs> Yani onun gibi yapamıyorum belki ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Hayalimdeki rol. Belki oynamaya çok yakınım. <laughs> İstiyorum. <laughs> Zaten oyuncu ister. Yapabilir mi? Onu bir bakarsınız yapıp yapamadığına. Evet. Güzel soru. Şimdi ben çok makyajla ilintili bir insan değilim. <laughs> Arkadaşlarıma da hayranlıkla bakarım. Biz bir dönem Evita müzikalini oynarken bale, opera hep beraberdik ve balerinlere büyük hayranlıkla bakardım. Çünkü o kadar güzel makyaj yaparlar ki. Bazen onlardan yardım alırdık vesaire. Ondan sonraki hep benim bellidir yani neler oldu makyaj <laughs> çanta. Herkes dalga geçer, bilinir bu. Tarihe böyle geçeceğim. Ama makyajdan hoşlanmadığımı da herkes bilir. Ama bilen insanlardan da çok gerektiğinde yardım almak isterim. Eksiksiz gibi görünür makyaj çantam ama onları yapabilen ellere ve göze sahip değilim. <laughs> Hep yardım alırım. Çünkü benim için sadece gözün belirli olması gerekiyor. Hani çok ekstra hani Fazla grotesk olabilecek makyajlar hiç denemedim. Öyle oyunların içinde olmadım. Onlar için olmadığım için bilmiyorum. Belki elim yatkınlaşır, yapabilirim <laughs> kaç yaşından sonra. Neyse. Ama benim için önemli olan gözdür. Zaten seyirci de bir oyuncunun gözünü görmek ister. Duygusunu alabilmek için. Yoksa genelde sahneye çıktığımızda terliyoruz ve o <laughs> makyajların hepsi akıyor. Çok gereksiz geliyor bana. <laughs> İyi ışığa inanıyorum. <laughs> Makyajdan öte.